3, 2, 1 kayıt. Uzun bir tatilin arasında... Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir hafta. Hemen hızlı hızlı elimizdeki projeleri elimize aldık. Elimizdeki projeleri elimize aldık. Ne yapıyorum lan ben? Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir tatilin ardından tekrar mesaiye başladık. Malum 4 gün tatil vardı. Yattık yattık kalktık ve hoş geldin Ramazan oldu. Çok şükür bugünlerimize bir orucu tutmak daha nasip oldu. Herkese selam olsun. İyi Ramazanlar dileyelim. Havada sıcak, tadında tuzunda, vaka sayılarımız azaldı. İyileşenlerin sayısı çok. İnşallah bir aya kadar daha rahat, daha ferah bir Türkiye'de yaşayacağız. Dünyayı bilemiyoruz tabii. Oralar birazcık daha karışık. Her neyse birçok arkadaşımız mesaj atıyor. Abi sporu özledik, şunu özledik, bunu özledik, kim alışverişi özledi ama hayatın değerini, kıymetini daha da iyi anladık. Özgürlük buymuş demek ki. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz G500'ü puzzle parçası gibi parçaladı. Arabanın ne ön tamponu ne arka tamponu hiçbir şey kalmadı. Sağ olsun Salih Ramazan abi bunları hallediyor. Jantları yakında gelir zaten. Rengine henüz karar vermedik. Belki siyah, belki de satin siyah siyah kullanacağız. Böyle devam edecek.
Ertuğrul! Bundan sonra bununla çekiyoruz.
Niye lan?
Bilmiyorum niyesini sen cevaplayacaksın, bana sorma.
Sabahtan beri seni bekliyorum, kameraya çekmeden.
Aha. Musa buraya bir Windows kapanma sesi koy, tamam mı? Sıkıntılı bir an var yani. Buraya o efekti eklemen <laughs> lazım. Bak bak.
Minik bir ufak bir problemimiz var, onu çözmeye çalışıyorum.
Aha.
Ben gülüyor mu?
Ha?
Ben gülüyor mu?
Yani
Ramazan'da ne yapma zamanı? Naif, sakin, huzurlu bir zaman Ramazan geçirmek istiyoruz. Bizi bağırttırma.
Vallahi.
Vallahi. Ne yapacağım ben ya?
Allah kabul etsin.
Vallahi ne yap?
Ben konuşamam şu an.
200 lira ver söylemeyeyim, yoksa söylerim.
tamam, sen de 200 lira yollarını sağ.
Hesaba para.
Bıktık ya, bıktık ya. Vallahi bıktım ya. Neyse.
Şu an çok kötü şeyler var bilmediğim.
Bir şeyler oldu, ben o anda telefonla konuşuyordum da.
Ya.
Ne yaptı la kameraya?
Ben konuşamam.
Kendi öder vallahi, beni ilgilendirmez.
Ya keşke öyle bir şey olsa.
Sanki şimdiye kadar ne ödettiysek hep bana ödetiyor.
Keşke kameraya parayla çözebilsem.
<laughs>
200 lira ver söyleyeyim hemen. Bülbül gibi öterim bak 200 liraya.
200 liram da yok ki, hafta sonu harçlık mı verdin bana ya?
Sitting up there, feeling so high, but too far away to show me. You know I'm the one who put you up there. Name is thinking you could leave without me, thinking you could leave without me. Baby, I'm the one who put you up there. I don't know why. Yeah. Thinking you Could leave without me, thinking you could leave without me. You know I'm the one who put you up
Evet arkadaşlar, G500'ümüze yeniden başlamaya devam ediyoruz. Niye? Çünkü jantlar geldi. Yarın Yusuf Gil İstanbul'a gidiyor. Jantları gelirken getirecekler. Ve biz burada gördüğünüz bütün parçaları sevgili Ünsal abime boyattıktan sonra... Salih'cim neredesin? Başlıyor muyuz puzzle'a?
Başlayalım abi.
Vallahi bildiğim puzzle gibi.
Bugün buradayız.
Aynen. Bugün buradayız. İftardan sonra devam.
İftardan sonra devam, karnımızı doyuralım.
Aynen inşallah. Böyle devam ediyoruz. Güncel gördüğünüz gibi body kitlerimiz var. Spor salonları kapalı olduğu için <laughs> altlarımızda.
Yeni spor salonumuz var.
Özlemişim abi ama hiç var şimdi baksana. Ali dayı diyor ki ben nasıl yapıyorum? Of. Ama işte buraya ufaktan bir spor salonu yapalım mı?
Bence güzel olur.
He?
Güzel olur yani.
Ben bir iki tane bir şeyler alayım. Vallahi yapar mıyız?
Aynen. Yaparız.
Oğlum sınırsız protein tozu size. Amino asit, BCAA, antrenman öncesi sonrası ne istiyorsanız.
<laughs>
Hadi bakalım.
Şey yaparız, vücut değişimleri yaparız öncesi sonrası.
Ama nasıl taktik şu anda işe başlamadan önce motivasyon süper. Hadi bakalım.
Motivasyon aynen. Şimdi hırslandı.
Hadi.
Başlayalım.
Nereden başlayalım? Tamponu götürelim önce.
Ön tamponları alalım.
Kanatları şişirdi direkt. <laughs>
Ön tamponun parçaları mı getireyim?
Abi olur. Şunlar ön tampon parçalar işte. Büyük olanlar.
Tamam. Musa'cığım görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Thinking you could leave without me, thinking you could leave without me. Baby, I'm the one who put you up there. I don't know why. Yeah. Thinking you could leave without me, thinking you could leave without me. You know I'm the one who put you up there. I don't know why.
Evet arkadaşlar, bir mesaiye daha devam ediyoruz. Musa'cığımla eve gittik. Güzel bir iftar yaptık. Geldik. Salih de sağ olsun. Abi ben kendim burada şimdiden çalışayım dedi. Biz yetiştik. Şimdi arabayı topluyoruz. Oktay ve kardeşim bu işleri başına sarar sağ olsun. Ondan sonra sevgili İbrahim abim var, Big Boss. Ortağı var, Şen Ortak, muhasebeci var. Sevgili bakanım var. Yani yok yok şeyde kadrajda aslında arkadaşlar. İnşallah bu puzzle parçalı arabayı biz de bitirip böyle sizlere sunmak için can atıyoruz.
Şimdiden efsane gözüküyor.
Onlar gerçekten çok heyecanlı, çok seviyorlar şu anda. İyi de keyif alıyorlar. Allah neşelerini bozmasın. Biz işimize bakalım. Salih, sen, ben, üçümüz üst silahşörler devam.
<laughs> Aynen.
Evet Musa'cığım, biraz zorlansak da Ramazan'ın sonuna da yaklaştık. Havalar da sıcak oldu. Tabi sokağa çıkma yasaklarından da işler birazcık aksadı. Ve şu anda arkamda görmüş olduğunuz bodykitini takacağımız arabayı gerçekten yapmak için bayağı bir uğraş verdik. Bazen malzeme gelmedi, gümrükte bekledik. Bazen ustaların şeyine uğradık.
Azizliğine. <laughs>
Azizliğine uğradık. Bizi yanlış yaptılar, taktılar.
Yaptı.
İşte gönderdiğimiz parçalar geç geldi. Kargolar bizi bayağı bir yordu gerçekten, bekledik falan derken hemen hemen artık bitirelim diye biz de uğraşıyoruz. Çoğu parçasını zaten taktık. Niş malzemelerimizi de getirdik. Arabayı bayağı bir karbonladık Musa'cığım.
Aynen.
Sukubu tavandaki aynı şekilde aydınlatması, arka karbonu, karbon detayları, yan tarafları ve bunları falan böyle bayağı bir güzel yaptık. İçinde karbon detayları var. Şimdi şu anda atıl ve kenara terk edilmiş gibi dursa da bittiği zaman bir tane güzel bir monster olacak inşallah. Video senin ellerinde.
Aynen. Buna keşke şey yapsak.
Ne yapsak?
Otobanda böyle hani şu mafya tarzı şeyler var ya, böyle araba böyle yolun ortasında.
Ha, evet. Ha.
Sadece arkadan çekiyorsun. Arkaya güzel bir müzik. Night Low falan. Çok güzel olur.
Tamam, yapalım. Evet, Musa yine her zamanki gibi konuştu. O zaman bir iki tane daha G bulalım.
Bir tane daha var ha şeyde.
Ha?
Neredeydi? Şurada vardı.
Arkanda.
<laughs> Şurada ha, arkamdaymış yani.
<laughs>
<laughs> Her tarafta G var.
Araba biliyorsun. Neyse arkadaşlar, işin sonuna geldik. Konuşmalar geçiyor. Şurası biz gittik, bizim arabamıza bakmadılar. Öbürü diyor ben gittim. Ah, arkada bak ne yapıyoruz, gel bak. Gel, iş yerinde ne var? Skoda'mız var. Kardeşimiz gelmiş, jantını boyattırmış, yayını taktırmış, inci beyazı kapladık. Geldi, biz git demedik. Al SRV. Görüyor musun? Bu araba 100 liralık araba, bu araba 3,5 milyonluk araba. Bu araba 2 milyonluk araba. Demek ki sorun yok. Gelene kapımız açık yani. Dert etmeyin kendi kendinize, tribe de girmeyin.
Aynen.
Böyle koşturuyoruz bakalım Musa'cığım. Senin mafya videonu da bekliyoruz.
<laughs>
Hadi bakalım.
Tamam.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about sound late thoughts on the river. Move back, nigga. Move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one, thinking about a bright sun. That I changed straight from the dark shit. No tape when I'm playing with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last run. No stance in the place that show. A lot of niggas tell me that I never really own. Track, track to the place, back, back, nigga. Tell me that I'm like a nigga, but my flow sicker. Calling, calling, calling. I'm calling, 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 calling. Shit. Yeah. Dressed like a motherfucking god when I reach the spot. Niggas always tell me that I made it from the empty slot. Change ways, niggas, no truth, no plot. Fuck a whack brand, no talk, no spot. Chase all day to the thoughts in the back with my niggas, fuck bitches in the back of the cab. Claim riches, but a nigga been whack. Never told another day.
Serdar abi kamera arkasındayız.
Bir izin gününde Tuna abinin ayarladığı izinle yine çekim yapıyoruz.
Evet. Yine bir sokağa çıkma yasağında.
Vallahi ya. Abi ne güzel evde nargile içiyorduk biz ya.
<laughs>
Vallahi ya.
Ne zaman geldik buraya?
Vallahi ya.
Daha demin evdeydim.
Vallahi daha bir saat önce evdeydim ama akşam yine evdeyim.
<laughs> Akşam.
Akşam devam. Ben anlamıyorum ya. Mustafa abi kızdı, çağırdı bizi, canı sağ olsun.
Tuna abi Kıvanç Tatlıtuğ gibi çıkıyorsun, yemin ediyorum bak.
Vallahi abi Tuna abi
Var ya, yemin ediyorum abi. <laughs> Ya ışık arkadan vurdu ya, vallahi efsane oldu orada.
Burundan kaybediyoruz abi. Montajda sileriz abi orayı.
<laughs> Ben hallederim montajda onu.
Sileriz montajda. Burnu düzelt bari.
<laughs> Tamamdır.
From the north side. We started some cold shit.